Parti Kayseri Milletvekili İsmail Tamer de sevgili seyirciler, Kamu Denetçiliği Kurumu ile ilgili açıklama yaptı. Şikayetlerin yüzde yirmiyi aştığını söyledi. iki bin on üç yılında faaliyete geçti dedi Tamer. seksen bin beş yüz otuz beş adet başvuru yapıldı bugüne kadar. Alınan başvuruların yüzde doksan beşine karşılık bulduğunu, yetmiş altı bin yedi yüz beş adedinin direkt görüşülerek sonuca, sonuca bağlandığını söyledi. iki bin on sekiz yılında on yedi bin beş yüz seksen beş başvurunun kabul edildiğini, iki bin on dokuz yılında rakamın yirmi bine çıktığını ifade etti. Şikayetlerin, şikayetlerde yıllık ortalama yüzde yirmiyi aşan bir artışla ortaya çıktı dedi İsmail Tamer ve kurum tanınırsa, bilinirliği ön plana çıkarsa bu şikayetler daha da artar dedi. Her vatandaş da dilediği her konuda varsa bir sıkıntı, bir olumsuzluk kuruma, Kamu Denetçiliği Kurumu'na şikayette bulunabilecek dedi ve kurumun da bu şikayetleri değerlendirip, e, kabul ettiğini ve başvuru ücreti de alınmadığını ifade etti sevgili seyirciler. iki bin on dokuz yılında da yüz yedi bin başvuru olduğunu ekledi. Kamu Denetçiliği Kurumu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bağlı, e, idarenin işleyişiyle ilgili şikayetleri inceleyen bir kurum olduğunu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bağlı olarak da denetim yapan tek kurum olduğunu da ifade etti. AK Parti Kayseri Milletvekili Tamer, Kamu Denetçiliği Kurumu ile ilgili verdiği bilgilerde sevgili seyirciler.